Evet, Sabahattin Kudret Aksal hem toplumcu serbest şiir anlayışı benimseyen hem de modernist yönlere dikkat çeken bir isimdir. Sabahattin Kudret'i arkadaşlar hemen oraya iki yıldız koyalım ve şunu da lütfen belirtin, oraya yazın. Hem toplumcu serbest şiir anlayışına mensuptur hem de modernist yönü dikkat çeken bir isimdir. Yani şiir de yazan, öykü türünde de eserleri bulunan bir isimdir. Özellikle benim bir öyküsünü çok sevdiğim bir eseridir. Tam bir Türk sineması tadında bir yazarımız, toplumu bu anlamda çok iyi irdelemiş bir eser, şahsiyettir. bin dokuz yüz kırk üç senesinde İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin felsefe bölümünü bitirmiştir. Eserlerinde günlük yaşamın küçük ayrıntılarını avareliklerin şairi olmuştur arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı'nın etkisiyle, evet burası önemli, hece vezni ve uyak kullandığı ilk dönem şiirlerinden sonra garip akımını ve Orhan Veli'yi ne yapmıştır? Benimsemiştir. Yani önce hece, daha sonra ise serbest tarzda bir şiire yönelmiştir. Ama şuraya lütfen yazın, toplumcu tarzı da vardır. Bakın, toplumcu serbest şiir anlayışına da yakın bir isimdir. Garip'ten sonra da uzaklaşıp ikinci yeni havasına girmiştir şiirlerinde. Yani hemen hemen bir Cahit Sıtkı öz şiirciydi, Orhan Veli garipçiydi. Sonra ikinci yeni havası var. Kendisine özgü bir biçimde insan doğa ilişkisine felsefi düzlemde yaklaşan bir şahsiyettir. Şiirlerinde kent insanların gündelik ilişkilerini, saçmalıklarını, çatışmalarına varan tartışmaları ele alan bir şahsiyettir. En önemli eseri ve Ö S Y M tarafından sorulan eseri Gazoz Ağacı'dır arkadaşlar. Gazoz Ağacı bu anlamda çok güzel bir öykü. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Evet, bu eserin baş kahramanları Sayım, Melahat, ondan sonra Terzi Çırağı. Çocuğun ismi Musa mıydı tam anlamıyorum ama Sayım'la Melahat arasındaki bir ilişkiden bahsediliyor. Aynı mahallede oturan Sayım Melahat'a aşık olup evlenmek ister. Tabi Sayım sabah akşam e, mahallesindeki kahvehanede oturup oyun oynar. İşi gücü yoktur. Avare avare gezmektedir. Her oyunda sürekli Melahat'ın evini izlediğinden dolayı Melahat pencereye çıkacak mı? Melahat balkona çıkacak mı? Melahat suluğa çıkacak mı? Çünkü sürekli Melahat'ı göz hapsine alan bir aşıktır Sayım. E, Melahat'ı izlediğinden dolayı her oyunu kaybediyor ve oyunlarda hep gazozun olduğu için arkadaşlarına sürekli sabah akşam gazoz ısmarlamak zorunda kalıyor. Evet, gazozuna diye eskiden böyle e, oyunlar bunun için yapılırdı. Maçlar gazozuna, işte ne diyeyim ondan sonra e, körebeler gazozuna. Bu tür oyunlar hep eskiden bizim çocukluğumuzda gazozuna oynanırdı. Bundan dolayı da adı gazoz ağacına çıkmıştır kahvedekiler. Yani ısmarlaya ısmarlaya senin gazoz kapaklarından koca bir ağaç çıkar diye espriler dönmüştür. Evlenirler bu ikisi, Sayım'la Melahat. Melahat'ın ailesi istemediği halde e, fakat Geçim sıkıntısından dolayı Sayım gece gündüz koşturur, çalışmaya e, kalkışır e, ve hayatı boyunca hiç bu kadar çalışmamıştır. Sayım da mutsuzdur aslında. E, evle de çok fazla ilgilenemiyor, karısına çok fazla ilgi gösteremiyor. Melahat da bu yalnızlık, bunalım sıkıntısında e, apartmanın altındaki terzinin çırağı genç bir çocukla samimiyeti ilerletir. E, bir gün e, terzinin çırağıyla kocasına bir ardından mektup bile bırakmadan kaçıp gider. E, Sayım ise e, işte eski mahallesine tekrar döner. Karısının gitmesinden hiç e, böyle dertlenmemiştir. Bir gün arkadaşlarıyla Beyoğlu'nda giderken e, arkadaşları bu senin eskisi değil miydi diye takıldıkları bir hayat kadınıyla karşılaşırlar. Sayım hiç oralı bile olmaz. Bu şekilde Gazoz Ağacı okunması zevkli olan bir eserdir. Bunu da bu şekilde anlatmış olduk. Diğer bir öyküsü Yaralı Hayvan. Bunu da çizelim sevgili arkadaşlar. Şiir kitapları Elinde, Gün Işığı, bunlar da şiir kitapları olarak karşımıza çıkmakta. Sabahattin Kudret Aksal'ı geçiyoruz. Geldik Adalet Ağaoğlu. Evet, yine benim sevdiğim e, eserlerini bu anlamda çok fazla beğendiğim yazarlarımızdan birisi Adalet Ağaoğlu. Son dönemde çok fazla çıkıyor. üç yıldız koyalım arkadaşlar. Türkiye'nin değişik dönemlerini, yani farklı dönemlerini ve bu dönemlerin insan hayatlarına etkisini inceleyen eserler veriyor. Yani toplum, siyaset, kültürel değişiklik, kültürel çatışma, bunları gözler önüne seren başarılı bir sosyolog olduğunu söyleyebiliriz bu anlamda. Roman dışında romanı var. Hikaye, oyun, deneme, anı türünde de eserleri vardır Adalet Ağaoğlu'nun. İlk romanı arkadaşlar Ölmeye Yatmak bin dokuz yüz yetmiş üçte yayınlanmıştır. Bu ilk romandan itibaren tüm eserleri yoğun tartışmalara, siyasi anlamda sıkıntılara yol açmıştır. Bunun devamı olarak Bir Düğün Gecesi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda, Hayır ise bin dokuz yüz seksen dokuz adlı romanlarla bir üçlemedir. Bakın bunlar bir üçleme olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi İlk romanı dediğimiz romanın ismi Ölmeye Yatmak. Arkadaşlar bir aydın hayatının gözler önüne serildiği bir roman olarak dikkat çekiyor. Romanın baş kahramanı Doçent Aysel'dir. Aynı zamanda Aysel anlatıcıdır. Kendi hikayesini anlatan kişidir. Yani bir nevi kahraman bakış açısı var olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bir Nisan sabahı Ankara'da bir otelin on altıncı katında ölmeye yatar. Ölmeye yatmaktan kastımız nedir? Odayı kapatır, odadaki klimayı sonuna kadar açar ve çırılçıplak soyunarak ölmeyi ister. Hiçbir şey yemez, içmez, tamamen bir ölüm uykusuna yatmak ister. Çünkü Aysel e, bir bunalım geçirmektedir. Roman Aysel'in işte bu süreçte Aysel bu ölüm uykusuna yattığı sırada Kendi gözünden her şeyi anlattığı için çocukluğundan Ankara gelişi. Hatırladığım kadarıyla Aysel Erzincanlıydı. Oradaki köy hayatı, ailesi, çocukluğu, daha sonra işte üniversite eğitim için Ankara'ya gelmesi, doçent oluşuna kadar bu hayatı devam ettirir. Her şeyi bize geriye dönüş tekniğiyle anlatır. Ee, sınıf atlamış birisi var artık, köyden çıkmış, iyi bir eğitim görmüş ama maddi olarak zirveye çıkmış ama manevi iç dünyasında huzuru yakalayamamış, mutluluğu yakalayamamış, evlenmiş, kocası var ama Aysel'in karnındaki çocuğundan dolayı ölmek için girdiği bu otel odasından çocuğuna acıma, vicdan muhasebesiyle çıkmasıyla son bulunuyor. Tabii roman otelde başlıyor ve otelde biter. Baştan sonra her şey Aysel'in, doçent Aydın Aysel'in gözünden anlatılmıştır arkadaşlar. Aysel bu anlamda dikkat çeken başarılı bir kahramanla ve e, Adalet Ağaoğlu'nun diğer romanlarında yine karşımıza çıkacaktır. Gelelim ikinci romanı, devamı serinin Bir Düğün Gecesi adlı eseri. Bu da önemli. yetmiş dokuz yılında yayınlandı söylemiştik. on iki Mart askeri darbesinin siyasal, toplumsal, psikolojik gibi yansımaları ele alınmıştır. Darbe ortamındaki işte insanların yaşamış olduğu travmalar. Romanın baş kahramanı bakın Aysel yine var, Ömer var, Ayşem var. Ondan sonra bunlar dikkat çekiyor bu anlamda. Evet, ee, Bir e, ressam olan Tezel, bir de Tezel'imiz var arkadaşlar bu romanda. Bir ressam olan Tezel'in İstanbul'da tek başına yaşaması, iki e, evlilikle de mutluluğu bir türlü yakalayamaması, kendini bundan dolayı alkole vermesi, kız kardeşi Aysel'in ondan sonra kocası Ömer'i aldatması, ondan sonra yani doçent dediğimiz Aysel, hatırlayın Ölmeye Yatmak romanında vardı. Doçent Aysel'in o yaşamış olduğu bunalım sırasında kocası Ömer'i e, Aysel kendi öğrencisiyle aldatıyor arkadaşlar. Genç bir erkek, genç bir öğrenciyle aldatıyor. Askeri darbenin getirdiği bunalımlar, bunların hepsi Bir Düğün Gecesi romanında karşımıza çıkıyor. Niye Bir Düğün Gecesi demişler? Darbenin olduğu gece bu on iki Mart döneminde arkadaşlar Ankara'daki bir düğün sırasında işte nedir? Ee, erkek dediğimiz baş kahramanın e, düğün sahibinin babası bir komutan e, ve e, bu darbe üzerine başlayan olaylar süzgeci anlatıldığı için Bir Düğün Gecesi adıyla bu roman alınmıştır. Hayır dediğimiz roman yine karşımıza Aysel çıkıyor. Aysel artık doçent değildir, profesör olmuştur. Üniversitede yapılacak bir törenle Aysel'e onur ödülü verilecektir yıllardır yaptığı hizmetten dolayı. Aysel'in e, geçmişinden beri gelen işte ruh dünyasındaki travmalar, intihar saplantısı, ölme arzusu, öğrencisi işte daha önceki romanda söylemiştik ya, hatırlayın, e, öğrencisiyle ondan sonra e, Engin'le olan geçmişteki anıları, onunla gizli aşk yaşaması, e, Aysel'in ortadan kaybolması Hayır dediğimiz romanda, yani kendisiyle yaşadıkları arasında çelişki e, içerisindeki roman olduğu için Hayır ismiyle anılıyor. Evet, bir Türk sineması tadında benim yine çok sevdiğim bir eseri Fikrimin İnce Gülü, Ölmeye Yatmak. Bu da çok güzel bir eser arkadaşlar. Fikrimin İnce Gülü'ne bayılırım bu anlamda. Dördüncü basımda toplatılan bir romanındır. Fikrimin İnce Gülü romanı hakkında askeri kuvvetleri tahkik ve tezyif, yani küçük düşürmek suçlamasıyla dava açılmıştır ve bu anlamda ciddi şekilde sıkıntı yaşamıştır. Peki Fikrimin İnce Gülü ne anlatıyor? Almanya'ya ondan sonra ee, <clears throat> Almanya'ya e, bir arkadaşının yerine işçi olarak, ama arkadaşıyla ikisi aynı anda başvuruyorlar Almanya'ya gitmek için. Fakat hileyle arkadaşı hak kazanmışken sağlık raporunu rüşvetle değiştiren ondan sonra bizim işçi Bayram'ın hikayesi anlatıyor. Bayram'ın iki hayatta önemli tutkusu vardır. Bu hayatta iki tutkusu vardır. Birisi e, çocukluğunda köye gelen bir bürokratın altında, milletvekilinin altında görmüş olduğu Mercedes. Ama Bayram'ın hayalindeki Mercedes sarı bir Mercedes'tir. Romanda Mercedes diye geçiyor. En büyük tutku hayalinde sarı bir Mercedes sahibi olabilmektir. Onun köydeki yavuklusu Kezbansa ikinci tutkusudur. Ama araba mı Kezban mı deyin, Bayram için önemli olan arabadır her şey. Bayram köydeki amcası büyütür. Küçük yaşta yetim kalmıştır arkadaşlar. Anası babası yoktur. Amcası ona hem babalık hem amcalık yapmıştır. Roman Almanya'dan memleketi Ballıhisar, Ballıhisar bildiğim kadarıyla Eskişehir civarında bir köy, İç Anadolu bölgesinde Mercedes'te yolculuk şeklinde geçiyor. Yani Bayram Almanya'dan Mercedes'i beş yıl boyunca çalışıyor, gece gündüz demiyor, parayı biriktiriyor, en sonunda kendine süper bir Mercedes alıyor. Ama arabasıyla övüne övüne bitemiyor. Yani o kadar övünüyor ki ben bu arabaya şu kadar mark saydım diyor. Arabam şöyle özelliği. Hatta Almanya'daki görüştüğü yakın bir aile dostu diyor ki senin araban yeni diyor. Biz senin arabanla gelelim mi? Bizim araba yolda molda kalıyor diyor. Sırf arabam kirlenmesin, onun çocukları arabayı mahveder diye bu anlamda Bayram ondan sonra yollara koyuluyor. Yolda tabii ki böyle arabalarla, diğer arabalarla kendi arabasını kıyaslıyor. Kendisini yol vermeyen arabalara küfrediyor, anavrat sövüyor. Bayram'ın böyle bir an önce köye gelip o Mercedes'te, sarı Mercedes'te Ballıhisar'a girerek bir caka satma hayali var. Bu hayali gerçekleştirebilmek için Bayram bir an önce köyüne varmayı arzuluyor arkadaşlar. Köye arabayla varamadan ondan sonra köyün çok yakın bir yerinde Bayram kaza yapıyor. Arabası tamamen paramparça oluyor. Köye geldiğinde ise Almanyalı, Almancı Bayram gelmiş. Ama hiç kimse Bayram'a itibar etmiyor. Bayram ne hayallerle gelmişti. Sarı Mercedes zaten perişan oldu. Kaza yaptı, devrildi, takla attı. Bayram ise köye geldiği zaman kimse ona doğru düzgün selam bile vermiyor. Umursamıyor. Niye umursamıyor arkadaşlar? Şundan dolayı.
Yıllardır sevdiği, alacağım alacağım dediği o Kezban denilen kızı babası artık bayramdan beş yıl boyunca Almanya'dan hiçbir haber gelmediği için başkasıyla evlendiriyor. Kezban'ı yaşlı bir adamla evlendirmişler. Kezban gelin olmuş gitmiş. Amcası ise perişan bir vaziyette, beş paraya muhtaç bir durumda vefat ettiği için herkes Bayram'ı ayıplamıştır. Bayram'ın işte hayali de ve bu roman ismini Fikrimin İnce Gülü şarkısından da romanda birkaç defa geçtiği için arkadaşlar e, Adalet Ağaoğlu da bu romana bu ismi ne yapmıştır? Vermiştir. Bu anlamda Adalet Ağaoğlu'nun başarılı eserlerinden birisidir. Evet, gelelim diğer eserler arkadaşlar Adalet Ağaoğlu ile ilgili. Hatta bin dokuz yüz doksan altı yılında bir trafik kazası geçiriyor. Can Yücel de onun için sen Türkiye'nin en güzel kazasısın. Yani kazadan, ağır bir kazadan sağ kurtulduğu için arkadaşlar böyle kazadan, kötü, olumsuz bir durumdan bile güzel bir sonuç çıkartmaya çalışmıştır Can Yücel. Peki oyun türünde eserleri var. Çizelim. Yaşamak, evcilik oyunu, oyunları, Sınırda Aşk, Çatıdaki Çatlak, Tombala, evet, Bir Kahramanın Ölümü, Kozalar, Duvar Öyküsü, Çocuklar ve Büyüklük için Müzikli Dans Oyunu. Özellikle benim çizdiklerim biraz daha fazla çıkar test kitaplarında. Evet, romanlarını söyledik. Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnci Gülü, Bir Düğün Gecesi. Bunlar bin dokuz yüz yetmişli yılların Türk toplumunun genel panoramik durumunu evet yansıtan eserlerdir. Bazı aydınların iç dünyalarında yaşadığı sıkıntıları dile getirmiştir. Aydınların, sanatçıların, akademisyenlerin, öğrencilerin solla tanışıp sonra yollarını ayırma süreçleri ircelenmiştir. Bunun dışında başka hangi romanları var? Yaz Sonu çizelim. üç beş kişi. Hayır'ı söyledik. Ruh Üşümesi, bu da çok güzel bir eserdir. Bunu da çizelim arkadaşlar. Romantik bir Viyana yazı çizelim. Gece Hayatım roman türündeki Adalet Ağaoğlu'nun önemli eserleridir. Öyküleri Yüksek Gerilim çizelim. Sessizliğin İlk Sesi, Hadi Gidelim, Hayatı Savunma Biçimleri, bunlar da öykü türündeki eserlerdir. Dedik birçok türde eserleri var. Deneme ve anı türünde. Geçerken karşılaşmalar çizelim bir, başka karşılaşmalar iki, öyle kargaşada böyle karşılaşmalar, yeni karşılaşmalar. Yani eğer bir eserin içerisinde karşılaşma kelimesi geçiyorsa kesinlikle bu isim kimdir? Adalet Ağaoğlu olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sevgili Adalet Ağaoğlu'nu bu şekilde ne yapıyoruz? Geçiyoruz.